Öyle bir sistemin içindeyiz ki hem üretici mağdur hem tüketici mağdur. Aradaki fiyat farkını kimler hortumluyor? Kimse bu, bu meselenin üzerinde durmuyor. Bu nasıl iş ya? Tarlada elli kuruşa bir liraya aldığın patates yerine göre on liraya çıkıyor. Böyle bir şey olur mu? Nerede görülmüş bu manzara? Ya burada kasıt vardır veya birisi tam manasıyla yolsuzluk yapıyor. Şu anda enflasyon rakamları artık kontrol altına alınmış gibi gözükürken yüzde on dokuza Merkez Bankası faizleri durduk yere çıkarılmadı. Enflasyonu kontrol altına alabilmek için, ama maalesef on dokuz olan Merkez Bankası faizlerinin üzerine çıktı enflasyon yüzde on dokuz virgül yirmi beş. Bu kadar da az maşallah. Sayın Cumhurbaşkanı bir ay önce artık enflasyonun faiz rakamlarının üzerine çıkmasının mümkün olmadığını ifade etmişti. Ama kendisini, kendisinin mensupları tekzip ettiler maalesef. Ayrılan Ekonomi Bakanı bile iki bin yirmi bir yılı enflasyonunu yüzde sekiz olarak ilan etmişti. Ama bugünkü şartlarda enflasyon tam on dokuzun üzerine çıkmayı başardı. Hiçbir tahmin ve öngörü tutmuyor artık. Bu sistemde bir bozukluk olduğunun işareti. Ekonomiyi anlamıyorlar manasına gelir bu. Hangi kararı alacaklarını bilemiyorlar. Ama bir karar almak mecburiyetindeler. O kararın ne doğuracağını da bilemiyorlar. Ondan sonra önlerine bir tablo geliyor. Vay canına ya, bu doğru olamaz. Şu rakamları düzeltin diyorlar. TÜİK de elinden geleni yapıyor ama o da başaramıyor.